Şimdi A B C D dikdörtgen, E C dört birim, A B x birim denmiş. Daha sonra burada gördüğümüz yamuğun e, alanının dikdörtgenin alanına oranının da iki bölü üç olduğu verilmiş. X'in kaç olduğu soruluyor. Şimdi öncelikle burada gördüğümüz yamuğun e, alanına iki A diyecek olursam, çünkü iki bölü üç denmiş, iki kat diyecek olursam dikdörtgenin tamamının alanı da üç kat oluyormuş, üç A oluyormuş. iki A buradaysa buraya da ne düşüyor o zaman otomatikman? A düşüyor. Peki bunun tamamına x dediyse, e, burada da dört yazıyorsa buranın ne olması gerekiyor? X eksi dört olması gerekiyor. Şuraya da bir küçük a diyelim bu uzunluğa da. Buradan bir şeyler bulacağım çünkü. E, dikdörtgenin tamamının alanı üç A'ydı. Bakın yazıyorum. üç A eşittir A çarpı X. Küçük A tabii ki bu biri alan olarak sembolize ettiğim büyük A, kenar uzunluğu olarak gösterdiğimde küçük A arkadaşlar. Sonra geçelim. Şurada bir dik üçgen görüyorum. Yamuğun alanından da gidebiliriz, fark etmez ama dik, üç, e, dik üçgen daha kolay e, geldi bana. E, burada dik üçgenin alanına A demişiz. A eşittir. E, yükseklikleri çarpıp ikiye böleceğim. Yani x eksi dört ile A'yı çarpıp bölü iki diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu ikisini biliyorum sadece. Buradan sonra e, ne yapabilirim? Şimdi burada üç A diyor. Burada da A denmiş. A'nın e, x ve küçük a cinsinden değerini gidip burada yerine yazabilirim. Bakın yazıyorum. üç çarpı. Artık buraya A yazmıyorum da şuradaki değerini yazıyorum. X eksi dört çarpı A bölü iki diyorum. Peki bu neye eşit? Bakın üç A'yı yazdım. Neye eşitti? X çarpı A'ya eşit. Şimdi arkadaşlar burada her ikisinde de karşılıklı A'lar var ve götürüyorum bunları. Daha sonra da düzenlemelerimi yapıyorum. Bu üçü içeriye dağıtayım. üç x eksi on iki bölü iki eşittir x. Daha sonra bir içler dışlar çarpımı yapalım. Daha da düzgün olsun. üç x eksi on iki eşittir iki x. iki x'i bu tarafa, eksi on ikiyi bu tarafa atıyorum. üç x'ten iki x çıktı, x kaldı. X eşittir on iki cevabını elde ediyoruz.